Bekle araba alın. Arabadan geleceğim ben.
Geçiyor. Ben şimdi
Araba kaçıyor.
bir dakika.
Marked a location.
Aa adam geliyor, adam geliyor.
Help!
Abi. Abi yemin ederim var ya. Bu oyunu sileceğim.
He kral söyle. Eyvallah eyvallah. Hadi geri gel lan. Botum botum. Ben yemeyeyim.
Abi vallahi bilmiyordum. İnternet gitmişti.
Şimdi sen olsaydın bari kral.
Vallahi bilmiyordum internet gitmişti. Bilmiyordum internet gitmişti.
Yok kanka, sıkıntı yok.
Birden geldim yemin ederim kusura bakma vallahi bilmiyordum. Vallahi özür dilerim.
Ben baygındım.
Dayı
Zeyno baygın değildi.
ya biriniz de baygındı. Ben de görünce hemen internet geldi ya onu vurmaya çalıştım yemin ederim.
Adam diyecek merdivende bro.
Öyle bir şey yapmam.
Merdiven başında. Hocama bak.
Ondan sonra adam sana güvenerek geldi.